Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? <laughs> Harika! O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino tuşuna basalım ve ne öğreneceğimizi görelim. Bugün güneşli bir gün. Oynarken öğreneceğiz. Bakın, bu renkler butonu. Bakalım diğeri nerede duracak? Bugün yiyecek renkleriyle oynuyoruz. Bakalım nerede? Sanırım bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Yiyeceklerin renklerini parkta oynayarak öğreneceğiz. Önce kendi yiyeceklerinizin renklerine bakalım. Bakın, Dino için kahverengi bir hamburger ve Dina için sarı bir mısır. Hadi parka gidip hangi renkleri öğreneceğimizi görelim. Hazır mısınız? Oo, dikkatli ol Dino. İlk rengi öğrenmek ister misiniz dinozorlar? Tamam, o zaman yiyecek oyunu başlasın. Harika Dino. Kahverengi hamburgeri kahverengi noktaya koydun. Şimdi sıra sende Dina. Aferin Dina, sen de sarı mısırı sarı noktaya koydun. Tamam çocuklar, tabaklarınız neredeyse doldu. Tekrar oynayalım mı? Tamam Dino, sen yeşil brokoliyi al. Dina, sen de turuncu havucu al. Ne oldu Dino? Brokoli sevmez misin? <laughs> Bir şey yok Dino, her gün sebze yemelisin. Tamam, hadi oynayalım. Aferin Dino, aferin Dina. Bugün 4 renk öğrendiniz. Ne olduklarını hatırlayabiliyor musunuz? Doğru Dina, bugün kahverengi ve sarıyı ve evet Dino, yeşil ve turuncuyu öğrendiniz. Herkese aferin. Gelecek sefere görüşürüz. Merhaba Dino. Şimdi bugün ne yapacağımızı öğrenmek için Dino tuşuna basma zamanı. Hadi bakalım. Aa, değişik şekiller öğreneceğiz. Bunu boyama yaparken öğreneceğiz. Kulağa çok eğlenceli geliyor. Çimenlik alana gidiyoruz. Hadi gidelim Dino.
Merhaba Dino, merhaba Dina, boyama mı yapacaksınız? Bir fikrim var. Siz bir şey çizin, biz de ne olduğunu tahmin edelim ve değişik şekilleri öğrenelim. Pekala, Dino, başlamak ister misin? Dina, bunun ne olduğunu biliyor musun? Doğru, bu bir top. Şeklinin ne olduğunu biliyor musun? Aferin Dina, bu bir çember. Şimdi senin bir şeyler çizme sıran. İşte bir kutu çizdi. Bu şeklin ne olduğunu biliyor musunuz? Çocuklar, siz bu konuda gerçekten iyisiniz. Bu gerçekten bir kare. Dino, şimdi başka bir şey deneyelim. Bu biraz karmaşık. Dina, bir fikrin var mı? Haklısın Dina. Bu bir evin gövdesi. Çatının altında kalan bölüm. Dina, şimdi senin sıran. Sanırım bu çizdiğin evle alakalı bir şey. Çok haklısın. Bu evin çatısı. Bu biraz zordu. Peki şeklin adı nedir? Tamam, size bir ipucu vereyim. Kaç köşesi var? 1, 2, 3. 3 köşesi var. Sizce buna ne deniyor olabilir? <laughs> Bir üçkenar mı? Yaklaştınız. Buna üçgen denir. Hadi bir tane daha çizelim Dino. Sanırım bir tahminimiz yok.
Hayır Dino, sanırım bir tahmininiz yok. Nedir bu? <laughs> Elips mi çizdin? Çok yaratıcısın Dino. Peki sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu aynı zamanda şeklin de adıdır. Sanırım şimdilik bu kadar. Hadi şimdi şekillerin tekrar üstünden geçelim. Önce bir top çizdik. Topun şekli çemberdir. Sonra bir kutu. Kutu karedir. Bu zor olandı. Ev dikdörtgendir. Evin çatısı ise üçgendir. Son olarak bir elips çizdik. Yumurtaya çok benziyor değil mi? Bugün gerçekten çok başarılıydınız çocuklar. Artık temel şekilleri biliyoruz. Şimdi de biraz eğlenelim. Kedi fare oyunu oynamak ister misiniz? <laughs> Harika! Hoşça kal Dino, hoşça kal Dina. Yakında görüşürüz. Selam Dino, nasılsın? Bugün bizimle birlikte zıplayan top oynamak ister misin? Harika, o zaman oynayalım. Kırmızı. Hangisinin kırmızı merdiven olduğunu biliyor musun? Bu doğru Dino. Şimdi kırmızı kovayı kırmızı merdivenlere doğru itebilirsin. Turuncu. Bize hangisinin turuncu merdiven olduğunu gösterebilir misin? Harika bir iş Dino. Harika bir iş Dino. Şimdi turuncu kovayı turuncu merdivene doğru itebilirsin. Yeşil. Bize hangisinin yeşil merdiven olduğunu gösterir misin? Oo, dikkat et Dino. Mavi. Hangisinin mavi merdiven olduğunu biliyor musun? Harika. Şimdi mavi kovayı mavi merdivene doğru itebilirsin.
Aferin Dino. Top zıplatma oyununu bitirdik ve bugün çok fazla renk öğrendik. Öğrendiğin renkleri saymak ister misin? Kırmızı, turuncu, yeşil, mavi. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? Haha, pekala. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino, arama tuşuna basın ve bugün ne öğreneceğinizi görün. Karlı bir gün. Öğreneceğiz ve oynayacağız. Bakalım Dino araması bize bugün ne öğretecek? Bakın, bu şekiller tuşu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Buz patenine gidiyoruz. Acaba nereye? Sanırım bu kar tanesinin ne anlama geldiğini biliyorum. Buz pateni pistinde kaymaya gidip şekilleri öğreneceğiz. Buzda nasıl kayılır biliyor musun Dino? Endişelenme Dino. Dina sana nasıl kayılacağını gösterecek. Önce buz patenlerimizi giyelim. Bakın, Dino için yeşil patenler ve Dina için de mavi patenler. Wow, ikiniz de çok havalı görünüyorsunuz. O zaman buz pateni pistine gidip bugün hangi şekilleri öğreneceğimizi görelim. Ops, dikkat et Dino. Buz çok kaygan. Merak etme Dino. Dina sana bir profesyonel gibi kaymayı öğretecek. İlk şeklinizi çizmeye hazır mısınız dinozorlar? Tamam, artık kaymaya başlayabiliriz. Aferin Dino ve Dina, bir daire çizdiniz. Başka bir şekil daha çizmeyi deneyelim mi? Tamam. 1, 2, 3, başla.
Bakın, bu bir kare. Dino, Dina, bir şekil daha çizebilecek misiniz? Tamam, devam edin. Bu bir üçgen. Aferin Dino ve Dina, bugün 3 şekil çizdiniz. Ne olduklarını hatırlıyor musunuz? Bu doğru Dina. Bir daire, bir kare ve... Evet Dino, bir üçgen. Aferin çocuklar. Sonra görüşürüz. Merhaba Dino. Bugün ne yapacağız? Hadi bakalım. Nasıl donut yapılır onu öğreneceğiz. Ve nasıl donut yapılır öğrenmek için bazı malzemelere ihtiyacımız var. Dışarıda yapacağız gibi duruyor. Hadi çimene gidelim Dino. Merhaba Dino ve Dina. Umarım bugün açsınızdır. Çünkü nasıl donut yapılır onu öğreneceğiz. Malzemelerimiz de burada. Bakalım harika donutlar yapabilecek miyiz? Önce neye ihtiyacımız var çocuklar? İyi fikir Dino. Önce sütü ısıtmakla başlayalım. Sütü kaba koymak ister misin? Harika. Şimdi de donutları tatlı ve lezzetli hale getirmemiz lazım. Fikri olan var mı? Doğru Dina. Şeker. Onu da kabımıza koyalım. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi tavukların yaptığı bir şeye ihtiyacımız var. Sanırım ne demek istediğimi biliyorsunuz. Doğru, yumurta. 2 tane yumurta alalım. Dino, yardım edebilir misin? Hayır Dino, önce yumurtaları kırmalıyız. Hafifçe kasenin kenarına vur. Ve içindeki kaba gelsin. Dikkat et, yumurtanın kabuğu gelmesin.
İki yumurtaya ihtiyacımız var. O zaman kaç taneye daha ihtiyacımız var? Doğru, bir tane daha. Çünkü 1 artı 1, 2 eder. Hamuru biraz daha kıvamlı hale getirmemiz lazım ki donutları şekillendirebilelim. Bunun için neye ihtiyacımız var? Evet, doğru. Biraz un ekleyelim. <laughs> Merak etme Dina. Hamur işi yaparken bu tarz şeyler olur. Harika. Şimdi tüm malzemeleri karıştırıp donut şeklini verip kızgın yağda kızartacağız. Bunun için bir ocağa ihtiyacımız var. İşimizi bitirip sizinle tekrar görüşelim çocuklar, tamam mı? Çok iyi görünüyorlar. Bakalım kaç tane yaptınız? 1, 2, 3, 4, 5. Çocuklar, 5 harika donutunuz var. Ve şimdi de en iyi kısım. Ve nedir o? Doğru, donutları yeme zamanı. Gerçekten güzel. Şimdi nasıl donut yapılır biliyorsunuz. Gelecek sefere görüşürüz. Selam Dino, selam Dina. Güneşin altında eğleniyor musunuz? Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Haha, tamam dinozorlar. Dina, bugün ne öğreneceğimizi görmek için Dino arama butonuna basar mısın? Güneşli bir gün ve oynayıp öğreneceğiz. Bakalım Dino arama bugün bize ne öğretecek? Bak Dina, bu en sevdiğin renkler tuşu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Boya yapıyor olacağız. Umarım dışarıdadır. Bu parka gideceğiz demek oluyor. Dino ve Dina, parktaki renkleri boyamak için hazır mısınız? Tamam, harika. Hadi parka gidelim o zaman. Bak Dino ve Dina, boyamamız için büyük bir kağıt parçası var. Bu eğlenceli olacak. İlk olarak hangi rengi seçmek istersin Dina?
Bak, Dina sarı boyayı seçti. Haha, bu doğru Dino. Sarı boya seninle aynı renkte. Tamam Dino, sen de denemek ister misin? Dino kırmızı boyayı seçti. Ve bakın, kırmızı boya ve sarı boya karışarak turuncu oldu. Dino, neden başka bir renk seçmiyorsun? Bak, Dino bu kez mavi rengi seçti. Dina, tekrar denemek ister misin? <laughs> Bak, Dina kırmızı boyayı seçti ve bu mor rengi ortaya çıkardı. Aferin Dino ve Dina. Bugün ne kadar da çok renk öğrendiniz. Hangi renkler olduklarını hatırlıyor musunuz? Bu doğru Dina. Sarıyı, kırmızıyı ve turuncuyu öğrendin. Evet Dino, ayrıca mavi ve moru da öğrendik. <laughs> Ah Dina, renkleri gerçekten seviyorsun değil mi? Oh, aferin dinozorlar. Sonra görüşürüz.